Bugün 8 Ekim 2021. Yine Büyükada İskelesi'ndeki müthiş çekişmeyi konuşacağız. Kimle konuşacağız? Doğma büyüme, Büyükadalı gazeteci, yazar, araştırmacı, televizyoncu Adil Bali ile bu konuyu konuşacağız. Büyükada'da doğdu, büyüdü. Sonra her gün vapurla Kadıköy Ellise'ye gitti geldi. Hayatının neredeyse büyük bir bölümü Büyükada'da geçti. Adil, neler oluyor? Şöyle bir tweet atmışsın. Bu Tügva tarafından kiralanan Büyükada'daki iskelenin üst katında problemler var. Belediye kontrata uymadıkları gerekçesiyle TÜGVA'ya boşaltma kararını çıkarttırdı mahkemeden. Sonunda elindeki belgelerin tamam, her şeyi tamam. Fakat Tügva çıkmam diyor. Sen bir adalı olarak ne diyorsun? Oradaki son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsun? Şöyle bir tweet atmışsın. 1000 metrekareden fazla kapalı ve açık kullanımı olan yer 2000 liraya TÜGVA'ya kiraya verilmiş. Aynı yerin altında esnaf 10 metrekarelik dükkanlarına 6-10 bin lira arası kira ödüyor. Tarihi Büyükada Vapur İskelesi binası ada halkının kullanımına açılmalı demişsin.
Ya şimdi bu tweet'i ben ilk çıktığında, bu 2000 lira kira çıktığında atmıştım. Şimdi gerçekten orası 1000 metrekareye yakın bir alan, çok büyük bir alan ve 2000 lira gibi bir kira. Altta da ben aşağıda arkadaşlarım var, hem kitapçı hem fotoğrafçı hem oyuncakçı. Onlar 10 metrekarelik bir yerlerde işlerini yürütüyorlar ve 10 bin liraya yakın bir kira ödüyorlar. Çok iyi biliyorum yani. Düşünebiliyor musun? Aşağıda 10 metrekare bir yer, orada 10 katı neredeyse yukarıda bir yer ve 2000 lira. Ve bu böyle elde boş bırakılıyor. Orada hiçbir faaliyet olmuyor. Ama esas sondan başa gelelim. Gerçekten bu iskele, şimdi gördüğümüz iskele bir kaleyi andırıyor değil mi Sebahati?
Evet.
Gerçekten orası Büyükada iskelesi bir kale. Yıllardır siyasi mücadelelerin kalesi olmuş. Yani çok eski yıllardan beri, ta 1923'lerden beri, o dönemden beri halk evi olarak işletilmiş, işte çalışılmış. Daha sonra CHP ilçe binası oluyor. İşte daha sonra Demokrat Parti giriyor, CHP'yi oradan kovuyor, gönderiyor falan. Sonra başka disko oluyor, yemek işte bir takım bir şeyler oluyor falan. Sonra tekrar CHP geliyor. Ben 1970'li yıllarda CHP ilçe binasıydı orası. Benim de çok sık gittiğim bir yerdi. 12 yaşından 20 yaşına kadar gittiğim bir yerde. Çünkü bilardo oynardık orada, pimpon oynardık. Çay bahçesi vardı. Çünkü önü hemen İstanbul'u görürsünüz, deniz kenarı, deniz üstündedir. Arkasında da adanın merkezini görürsünüz, iskeleyi görürsünüz, yani piyasayı görürsünüz. Piyasada kimler gidiyor, kimler geliyor. Yukarıdan bakarsınız oraya. Yani burası çok tarihi bir yer. Şimdi gördüğümüz şu fotoğrafta da görüyoruz. Burası zaten yıllar önce Fransız deniz fenerlerini yapan Joseph Bodi isminde bir adam geliyor buraya. Burada iskele binasının arka tarafı, bilenler bilir, Saat Kulesi'ne kadar olan arazi boş. Orayı dolduruyor. Orada oteller, gazinolar falan yapıyor. Bir de bu iskeleyi yapıyor. Ama bu iskeleyi ilk yaptığında sadece uzun bir iskele var ve bir sadece de şey var, biletçi kulübesi. Ondan sonra sanayileşmeyle beraber, buharlı vapurların çalışmasıyla beraber adalara 1846'da yandan çarptılar, vapurlar gelmeye başlayınca Bazı ihtiyaçlar doğuyor 1900'lere doğru falan. 1900'lerde başlıyor buraya bir vapur iskelesi yapalım. Bu işte gördüğünüz ilk iskele burası. Sadece bir kulübe var. Buradan insanlar gidiyorlar. Yandan çarklılar geliyor. 1846'da adaya geliyorlar ve bunlar işte 2-3 saat önce gidiyor.
Evet.
Daha önce de şurada kayıklar var. Adadan oraya 4 saat 5 saatte bu kayıklarla gidiliyordu adadan.
Hı.
Küreklerle gidiliyordu. Bu ağırlı gemilerin gelmesi, yandan çarklı gemisiyle buralar yapılıyor. 1914'te de İzmit'te bir adam geliyor buraya, mimar. Ondan sonra o yapıyor burayı ve altına dükkanlar yapıyor. İşte üstüne de böyle bir lokal yapıyor. Bu iskele hep kale gibi kalıyor ve birçok insanın burada yaşama isteği, çalışma isteği oluşuyor. Ve hep dediğim gibi daha önceden de işte CHP'liler, Demokrat Partiler, daha sonra CHP'den sonra AKP geliyor. Burada İBB şehir hatlarından burayı kiralıyorlar. Orada TÜGVA olarak bir vakıf gelip kiralıyor.
Ne yaptılar orada Adil? Gelip faaliyet gösterdiler mi? Kültürel bir faaliyet.
Yok yok, orada bir faaliyet gösterilmedi. Yani orada öyle masa sandalye kuruldu. Bir ofis gibi.
Hı.
Çok nadir orada en son işte Murat Ongun'un tweetlerinden gördüğümüz bir takım faaliyetler var orada. Yani ne yapılmış? İşte bir takım böyle düğün, dernek etkinlikleri yapılmış. Başka şeyler yapılmış.
Hı.
Kadın kolları, AK Parti kadın kolları orada bir düğün yapmış. Sünnet düğünü yapmış. Eskiden de orayı çok sosyal bir alan olarak kullanılıyordu orası.
Hı.
Yani sünnetler olurdu, düğünler olurdu, nişanlar olurdu. Orası çok böyle sosyal açıdan çok kullanımı iyi bir yer ve adanın en iyi mekanı yani gerçekten İskele üzerinde.
Hı.
Bu işi biraz genelleştirirsek Sebahattin, yani bu Sirkeci Garı'ndan, Haydarpaşa Garı'ndan farklı değil. Çünkü iskeleler, bu tür yerler yıllardır sosyalleşme mekanı. Yani bir sosyalleşme mekanına bir küt vurma hikayesi var burada da. Sirkeci Garı da kapatıldı, artık gelmiyor tren. Orası da bir tuhaf oldu. Haydarpaşa Garı da böyle. Büyükada İskelesi de böyle. Moda İskelesi de böyle. Moda İskelesi'nde bir işte şirkete kiraya vermişler yine ucuz bir şekilde ama kullanılmamış. Kuzguncuk İskelesi yine Kalyoncu Yönetim Kurulu üyesinin olduğu bir şirkete verilmiş. Rumeli Hisarı İskelesi öyle kapalı. Yani bu iskeleler, bu sosyalleşme mekanları eskartaya çıkmış. İşte burası bizim hep çıktığımız, gittiğimiz yerde oradan ikinci kata çıkılan ve orada insanların çayını, işte sosyalleştiği, çok kültürel faaliyetler olurdu orada. Yani kitaplar okunurdu, söyleşiler yapılırdı.
Hı.
İyi mekandı yani, çok güzel bir mekandı orası. Ama şimdi böyle bir savaş veriyor. Çok eskilerden beri verilen savaşın bir devamı oluyor yani orada.
Senin Horoz Reis kitabındaki o inanılmaz hikayeyi o kadar güzel dille anlatmışsın ki o Büyükada'nın o romantik halini, o dostluğu, arkadaşlığı, komşuluğu. Daha sonra Vapurlarıyla İstanbul diye şahane bir albüm yaptın şu anda.
O Şehir Hatları çıkarttı onu. Şehir Hatları kendi yaptı.
Ha.
Kendi prestij kitabıydı ama sonra çok beğenildi. Satışa sunuldu. Şimdi satılıyor yani o kitap.
Hı hı.
Her yerde satışa sunuluyor.
Evet.
Vapur kafeler var vapurlarda. Orada da satılıyor şimdi.
Tügva tarafından kiralanan yerin üst katında eskiden hakikaten bir kültürel bir faaliyet sürmüş olmuş ama daha sonra Acaba adanın genel konseptini kendi kültürleri, kendi dünyaları için yakın bulmayan bir grubun adayı bir dönüştürme girişimi olarak algılayabilir miyiz bu faaliyetleri? Ya özellikle Büyükada'ya son 20 yıldır büyük bir atak yapılıyor.
Ya buradan şimdi hemen açılalım, böyle drone gibi yukarı doğru çıkalım, bakalım. Yani Prinkipo'du buranın adı. Prinkipo'nun fethi diyorlar. Yani hala fethi bitmedi diyorlar. Gerçekten bir Rum adasıydı burası. Yani çoğunluğu balıkçı Rumların, işte bahçıvanların, bağcıların yaşadığı bir Rum adasıydı. Uzun yıllar böyle oldu. Yani Türkler oraya devamlı kalan, çalışan Türkler 1930'larda falan geldi yani. Acayip bir yerdi orası. Bu kültür vardı. Yani hala da böyle. En çok İstanbul'daki Rum ekaliyetin kaldığı yerdir. Ermenilerin geldiği yerdir. Müsevilerin yazlık yeridir. 7 tane 8 tane kilise vardır. Havra vardır. Yani Büyükada böyle bir kültüre sahip bir yer. Yan tarafta Heybeliada Ruhban Okulu var. Daha geçen gün gittim yani gördüm. Orası da böyle boş. Adaların böyle bir özelliği var. Adaların bu kültürel gelişimiyle orada yaşayan insanların bir desteklediği bir parti var. Şimdi burada böyle bir değişim olmasını istiyorlar. Böyle bir çaba da var. Büyükada'nın iskele binası aynı zamanda Büyükada'nın kalesi ta Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti'den beri gelen bir siyasi ele geçirme hikayesi sürüyor. Ada yine de İstanbul'un en çok o eski kültürü yaşatıyor ama bir şekilde hayatta tabii boşluk bırakmıyor. Gidenlerin yerine başka kültürlerde insanlar gelip kendi kültürlerini orada oturtmaya, oluşturmaya çalışıyor. Çok yani gerçekten oradaki bu eski kültüre sahip adalılar her yerde olduğu gibi azınlık kaldılar. Yani böyle bir durum da var. Bu farklı insanların gelip adada bazı rant elde etmeleri falan. Ama şimdi sağ olsun adada bir enerji var. En azından bir koruma durumu devam ediyor. Hem belediyede hem büyükşehirin büyük bir pozitif desteği var adaya. Adalar Belediye Başkanı Erdem Gül de sağ olsun adayı korumak açısından yararlı şeyler de yapıyor. En azından gelişimine bir set kuruyorlar. Adaya çok gazeteci, yazar, entelektüel yerleşti Sebati. Yani onlar da inanılmaz sivil toplum faaliyetlerinde bulunuyorlar.
Evet.
Dernekler falan var. Tabii bu da bazı adalılarda da alerji yaratıyor. Hani siz sonradan geldiniz, burada neler yapıyorsunuz, bize danışmıyorsunuz, bizi içinize almıyorsunuz gibi serzenişler de oluyor açıkçası. Ama işte kimi ekmeğinin peşinde, kimi burada yaşamın daha güzel geçirebilmek, kimi o kültürün bir parçasından yararlanmak isteyen insanlar var. İşte Horoz Reis de bizim küçüklüğümüzde öyle bir insandı. Yani parayla puluyla işi olmayan, sadece yardıma adamış, insanları seven, hayvanları seven.
Hı.
Yani böyle bir adam şimdi bu adam. Dev gibi bir adam. Yani bu adam hiçbir parayla işi yok gerçekten.
Evet.
Cebinden çıkarttığı parasını fakir insanlara dağıtıyor, kendi yemiyor. O dönemlerde adada belediye hizmetleri, sağlık hizmetleri çok yetersiz. Gecenin bir saatinde motoruyla kalkıyor, hastaları karşıya taşıyor.
Hı.
Poyraz'da, karaya. Lodos'tan, Poyraz'dan vapurlar yanaşmıyordu, gelemiyordu adaya.
Hı.
Veya gece 9'dan sonra vapur yoktu bir dönem adada. Hep doktor yoktu. Yani Doğu Anadolu'nun köyünden farksız da ada bir dönemlerde.
Şimdi de öyle yine sağlık sıkıntıları var. Adam atlıyordu, gecenin üçünde kalkıyordu, motoruna bindiriyordu insanları, karşıya geçiriyordu. Ve hastaneye giderken de soruyordu param var mı yok mu diye. Parası olmayan cebine parasını veriyordu. Taksi parasını hastanede yiyeceğini içini sağlasın diye para koyuyordu. Yani öyle bir şeydi. Böyle bir bedel hizmetler yapan. Böyle bir insandı. İşte o dönemin adası böyleydi. Sonra da gelip ciğerciden ciğerlerini alıp bir sürü etrafında kedi toplayıp kedileri besleyen bir insandı. Ve bu Horoz Reis yıllarca adada yaşadı. Kimse ismini bilmedi. Kimse onun hangi etnik kökenden olduğunu bilmedi. Ta ölene kadar yani. Öldüğünde de omuzlandı Kınalar'da bir Ermeni mezarlığına gömüldüğünde anladılar ki isminin Berç Yetvart Akdeniz olduğunu. O daydaydı, Horoz Reis'ti, dayıydı yani. Ondan sonra anladılar onun bir başka bir dinden olduklarını. Öyle bir adaydı gerçekten.
Bilinç altında bir kitlenin 6-7 Eylül'de yarım kalan bir hikayeyi tamamlama girişimi olarak da düşünüyorlar.
Ya şimdi bir kere o 6-7 Eylül'de adaya geldiler.
Büyükada'daki bu girişimleri.
Yani dükkanlara saldırdılar, ettiler. Bayağı bir sıkıntı oldu adada da. Yani Lefter'in evine kadar gittiler. İşte Burgaz'da biraz direnç oldu. Burgaz'da da kimseyi sokmadılar. Oradaki ada halkı karakol polisiyle falan şey oldu. Ama Büyükada'da dükkanlar yağmalandı. Bir sürü şeyler oldu, olaylar oldu yani. Zaten kimse kalmadı ki Sebahattin. Neyin intikamını alacaksın? Kiminden? Kimse kalmadı ki o dönemden insanlar kalmadı yani. Ada zaten bambaşka bir yere gitti yani. 1955'lerde 6-7 olaylarından sonra Yunan vatandaşların buradan sürülmesiyle orada bayağı boşaldı ve 74'te Kıbrıs Harekatı ile beraber tam boşaldı adada, kimse kalmadı yani. Bugün kiliselerine, okullarına okutacak adam bulamıyorlar. Hatay'dan Süryani çocukları geliyor, okuyorlar okullarda. Yani bugün Büyükada Rum İlkokulu'nda 1930'larda 40'larda 450 öğrenci varken bugün 4 kişi var. Bu 4 kişinin de 3'ü falan ikisi Süryani, Mardin'den gelen Hristiyan Süryani vatandaşları. Rum Ortodoks vatandaşları kalmadı yani. O anlamda o çok doğru bir söz değil yani bence.
Şu anda yine adada mı yaşıyorsun Adil?
Şu an adada yaşamıyorum ama çok sık adaya gidip geliyorum. Devamlı adadayım. Kızımın ismi de Ada. <laughs> Mezarlarımız orada. Adaya gideceğiz yine. Şu an İstanbul'da sürdürüyoruz çalışmalarımızı. Devamlı gidip geliyorum yani. Haftadan 2 günü, 3 günü orada.
TÜGVA'nın bu konudaki ısrarını sen çözebildin mi? Direnişin altında esas metinde ne yazıyor? Amaçları ne? Hani İstanbul'un merkezinde olsa tamam diyeceğim. Ulaşımı zor, yaşamayan insanların orada kendileriyle çok çok yakın olmadıkları bir kitleyle nasıl bir yakınlık kurma ihtiyaçları vardı da burayı bu kadar ısrarla savunmak, burayı elde tutmak istiyorlar?
Ya tamamen bir mevzi, bir mevziyi kaybetmek istemiyorlar. Orada bir mevzi aynı zamanda tamamen burada bir mücadele alanı açıldı. Yani bir mücadele gösteriyorlar. Zaten o gösterdiğim fotoğrafta motordan gelenlerin çoğu İstanbul'dan gelenler. Adalı insanların burada bir katkısı çok azdır yani, yoktur.
Dışarıdan gelen insanlar orada bir mevziyi koruyorlar. O mevziyi kaybetmek istemiyorlar. Aynı zamanda da İBB ile burada bir mücadeleleri var. Onu sürdürüyorlar. Başka hiçbir şey yok. Yoksa orada bir katkıda bulunacaklar. Şöyle yapacaklar, böyle yapacaklar. Öyle bir durum yok.
Burası uzun zamandır boş. Hiçbir faaliyet zaten faaliyet gösterilmiyordu. Zaten çok düşük bir ücretle kiralanmış ve hukuki olarak söylendiği gibi, TÜGVA'nın iddia ettiği gibi hukuki olarak elleri sağlam mı?
Ya mal sahibi istemiyor seni orada. 18'de sen bunu şehir hatlarından almışsın. Şehir hatları zaten İBB'ye devretmiş. Daha doğrusu İBB şehir hatlarına vermiş, şehir hatları oraya vermiş. Tekrar İBB geri almış burayı. İBB dava açmış. Bu kendi aralarında başkalarına işletme durumu açmış ve mahkeme zaten belediyeyi haklı buluyor. Yani siz bunu çıkartabilirsiniz. Üçüncü kişiye devredilmez maddesinden dolayı haklı bulmuş. Ve bunlar da yürütmeyi durdurma kararı alıyorlar. O yürütmeyi durdurma kararı da iptal oluyor. Artık çıkmamaları çıkmış sebep yok. Madem çok seviyorlar orayı bırakırlar, giderler başka adanın başka bir bölümünde verirler kirayı, devam ederler yani. İstenmeyen bir yerde niye duruyorlar ya? Orada çünkü orada bütün insanların gelmesini isteyen daha kalabalık insanlar toplandı aşağıda. Oraya Tügva olduğu için gidemeyen yüzlerce insan var. Niye Tügva orada yani? Orası belediyenin bir mekanı ve belediye bunu daha geniş kitlelerin kullanımını açmak istiyor. Tügva yapacaksa gitsin 10 metre ileride, 100 metre ileride, 500 metre ileride başka bir yer kiralasın. Çıksın yani. Mal sahibi istemiyor. Kamu zaten mal sahibi. Kamu onu orada başka bir şekilde yararlandırmak istiyor. Bu ısrar neden yani? Kamuya karşı olmak niye?
Evet.
Ve niye ısrar ediyorsun? Git başka bir yer istemiyorsun. Ve mahkeme kararları da tespit edilmiş. Bugün suç duyurusunda bulundular. Gittiler. Şimdi polislerle zabıtalar yani senin bir evin var istenmiyorsun ve mahkeme kararın var çıkmıyorsun. Olur mu yani böyle bir şey? Yani olamaz yani.
Peki adada halkı bir gerginlik yaşıyor mu şu anda? Yani bu işlerin daha tatsız bir hale dönüşme ihtimalini düşünerek bir gerginlik yaşanıyor mu?
Ya var var yaşanıyor. Şimdi birincisi şu motorlardan başlıyor. Akülü araçların yasaklanması 5 Ekim'de gündeme geldi. Oradan da bir gerginlik vardı. Bazı bu akülü araçların kalkmasını istemeyenler geçen belediyenin önünde protesto gösterisi yaptılar benim bildiğim kadarıyla. Bunlar da ticari olarak kullanıyorlar bu akülü araçları. Yani para karşılığında insanları taşıyorlar. Adalılar bu akülü araçların orada olmasını istemiyorlar. Oradan bir gerginlik başlamıştı zaten. Arkasından bu patladı. Bir adada böyle bir fay hattı, bir kıvılcım çıkacağı belliydi. Onların boşalması bu yani. Bu gerginliklerin boşalması. Ama yani burada çok haklı adalılar. Orayı böyle belli bir kurumun kullanmaması gerekiyor. Herkesin kullanması. Ya orayı açsa zaten Türk balı da gelir, AKP'li de gelir, MHP'li de gelir. Herkes gelir oraya. Orada öyle bir şey yok yani. Herkes gelip oturabileceği bir alan burası yani. Yazıyor orada kocaman bakın İBB diyor sahibi, şehir hatları diyor. Alttaki dükkanlar öyle, üst taraf Başka bir insanın kullanımına açık bir yer. Ya bu dediğin gibi bu iskeleler sosyalleşme mekanı. Yani Kuzguncuk da öyle, Moda da öyle, Rumeli Hisarı da öyle. Yıllar da böyledir. Yıllarca böyledir. Yani bütün eski o Falih Rıfkı Ataylar'ın yazılarında hep iskele yazıları, bu iskelelerdeki sosyalleşmeyi yazarlar. Nasıl olduklarını. Vapurlar da öyledir. Şimdi vapur problemi de var. Yani vapurlar bizim zamanımızda bir üniversiteydi ya. Biz her şeyi vapurlardan öğrenirdik. Sen de bilirsin Kadıköy'den Eminönü'ne Sirkeci'ye gittiğimizde bütün yazarları, çizerleri vapurda gördük, sohbet ederdik, gazetecileri orada görürdük. Yani vapurlar da motorlara teslim edildi. Motorlar hakim oldu bütün Marmara Denizi'nde. Vapur yok. Vapurlardaki o kültür, o bar, konfor yok. Oradaki topluluk yok. Motorlarda gidiyoruz böyle sadece taşınıyoruz. Aslında vapurlar sadece yolcu taşımıyor biliyorsunuz. Bu kültür taşıyordu. O kültür de gitti.
Tabii.
Yani bunlar hep birlikte. İskele, o iskeleden çıkınca insanlar böyle çok süper bir şekilde giyinip iş yerlerinden gelen kocalarını, erkek arkadaşlarını, kız arkadaşlarını, karılarını beklerlerdi orada. Orada öyle bir kültür vardı. Herkes toplanırdı orada ve en güzel kıyafetlerini giyip eşlerini bekleyip orada bir süre konuşup belki bir iki kahve çay içip evlerine giderlerdi. Böyle bir kültür de kalmadı. 1917'de yapılmış, sağ tarafa çevirirsen çok eski bir Kislas kitap evi var. Yani 1917'de yapılmış, açılmış bir kitap evi var orada yani.
Ha.
Tarihi yerler, hep dükkanlar da tarihi yerler. Bakın Adalılar toplanmışlar, oraya çıkabilir miyiz, çıkamayız mı endişesi içindeler. Böyle bir durum var. Polis de koruyor. Neyi koruyor anlamadım. Mekanı koruyor yani.
Evet.
Ama ben şöyle düşünüyorum, direnemeyecekler fazla yani oradaki kullanıcılar bir şekilde hem hukukun hem o baskının neticesinde bence çıkmak zorunda kalacaklar. İstenmeyen bir yerde ne kadar durabilirsiniz ki yani? İstenmiyorsunuz. Belediye oranın şeyi, mülk sahibi yani.
Sen de konuşacak bu konuyla ilgili çok mevzu var. Bugünlük bu ada konusu, bu iskele konusuyla noktalayalım. Daha sonra senin şu İstanbul vapurları konusunu konuşacağız. Şu kitabı konuşacağız. Evet, bugün gazeteci, araştırmacı, yazar Adil Bali ile İskele'deki son gerginliği, son gelişmeleri konuştuk. Her şey için çok teşekkürler Adil Bali kardeşim.
Ben çok teşekkür ediyorum Sebahati'ciğim. Sana başarılar ve diliyorum. Görüşmek üzere.